Quiet please, center.
Kıymetli goalball severler, siz de goalball maçlarının canlı yayınlanacağı, kıyasıya rekabetin yaşanacağı TURGED Cup Kahramanmaraş'a hazır mısınız? Kıyasıya mücadelelerin yaşanacağı TURGED Cup Kahramanmaraş başlıyor, başlıyor.
Türkiye Görme Engelliler Derneği'nden bir proje daha, bir proje daha. TURGED Cup Kahramanmaraş Goalball Şampiyonası. Şampiyonamız 26-29 Mayıs 2022 tarihler arasında Türkiye'nin tek İstiklal Madalyalı şehri Kahramanmaraş'ta. Kahramanmaraş'ta. Kahramanmaraş'ta.
Quiet please. Center. Play.
TURGED Cup Kahramanmaraş. Kahramanmaraş. Kahramanmaraş.